Biliyorsunuz İstanbul Belediye Başkanı bir konuşması sırasında bir bilgilendirme yaptı. Yaptığı bilgilendirmeler saray tarafından, savcılık tarafından sürekli tayin edilen bir yurt vatandaşın, adı satılmış olan bir vatandaşın planlı bir şekilde sürekli operasyonun unsuru haline geldiğini söyledi. Ve bu vatandaş sadece bir kişinin üzerinden yapılan bütün soruşturmaların kasıtlı ve bilinçli olarak yapıldığını, tayin edilmiş bir yurttaş, vatandaş olduğunu söyledi ve ismini açıkladı. Ve bu ismi açıklanan televizyon kanalındaki yayın müdürü de bu konudaki gazeteci de gözaltına alındılar ve şu anda yayın müdürü olan Serhan Asker, gazeteci olan Barış Pehlivan, sunuculuk yapan Selda arkadaşımız da şu anda tutuklu hale gelmiş oldular. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Sadece bu mu? Biliyorsunuz muhalif gazetecilerden Mezopotamya Ajansı çerçevesinde e, gazetecilik yapan arkadaşlarımız da iki tane gazetecinin katledilmesi karşısında onların resimlerini alarak basın açıklaması yaptılar. Gazetecilerin katledilmesini protesto ettiler. Yani demokratik haklarını kullandılar normal anayasal çerçevede. Ama bu arkadaşlarımız da yaklaşık on gün önce gözaltına alındı ve şu anda tutuklandı, cezaevinde yatıyorlar. Dolayısıyla bütün dünyaya ve tüm bütün ülkemize sesleniyoruz. Bu ülkede hiçbir şekilde söz kullanma, basın açıklaması yapma, kendi haklarını savunma ortamı kalmamaktadır. Bu hiçbir şekilde kabul edilebilir bir durum değildir. Eğer bu ülkede demokratik anayasal koşulları varsa, bu anayasal koşulların gereği olarak da her yurttaş kendi hakkını savunabilmelidir. Böyle bir sistem kurulabilmelidir. Ancak gördüğünüz gibi ülkemizde maalesef hukuk sistemi kalmamış durumdadır.